Herkese merhaba canlar. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Şükürler olsun. Dünyaca, ülkece ve bireysel olarak her birimiz şu anda Allah Teala tarafından verilen bir imtihandayız. Nasıl geçiyor imtihanınız? Neler yapıyorsunuz? Çok fazla bilgi kirliliği var. Çok fazla bizim bilinçaltımızı, bilinç üstümüzü dolduracak o kadar fazla bilgiler var ki, o kadar fazla korku frekansı var ki. Evet, bir şekilde dengeye gelmemiz lazım. Bir şekilde dengede kalmamız lazım ki bağışıklık sistemimizi göçertmeden, çöktürmeden kendimizi gerçekten iyi hissetmemiz lazım. Bunun için nereden nasıl besleniyorsunuz diye bana çok soru geliyor. Canlar, nacizane tavsiyem tabii ki seçen canlara. Ben bu süreçte çok daha fazla maneviyat, çok daha fazla özüme dönerek, çok daha fazla ibadetimle, çok daha fazla kendimi daha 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 bilgilerle doldurmaya gayret gösteriyorum. Manevi kitaplar okumayı seçiyorum, manevi filmler izlemeyi seçiyorum. Gerçekten bana katkı olacak çünkü çok fazla haberler, sosyal medya, ister istemez gözümüze çarpan o durumlardaki yazılar, e, ister istemez bizim bilinçaltımız alıp kabul ediyor. E, bir şekilde bunları görebiliyorsak, e, bir şekilde farklı bir şeyler de yaptığımız zaman bu maneviyatla tamamlamamız gerekiyor. Benim yöntemim bu. Seçen canlara ilham olsun. Daha fazla e, manevi kitaplar okumanız, daha fazla bu başımıza gelen hani nedir diye hani dert etmek, şikayet etmek, hani o enerjiden çıkmak, bunun bize hediyeleri nelerdir demek. E, imtihan sadece kötüye, zalime ya da nefsine uyanlara değil ki. İmtihan her an hepimize. Bunu fark etmemiz gerekiyor. Bunu anlamamız gerekiyor. İnanın her an sürekli biz bir imtihan halindeyiz. Günlük yaşantımızda da bu böyleydi. Rabbim hakkıyla gerçekten bu imtihandan da başarılarla çıkmamızı nasip eylesin. Bunu da nasıl yaparız? Lütfen gerçekten zihnimizi, ruhumuzu çok doyuralım, çok besleyelim. Zırva F M'i çok fazla dinlemeyelim. Çok fazla alıp kabul etmeyelim. E bu nasıl olacak? İşte böyle olacak. Olumlu kitaplar, olumlu sohbetler, olumlu konuşmalar. Alıp doldurmayın, alıp kabul etmeyin hiçbir şey.
Bugün başladığım kitabım bu. Daha önce de okumuştum. Tekrar okuyorum. Tekrar okumayı seçtim. Şükürler olsun. Dem bu dem. Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri'nin kitabıdır. Çok ilham verir. Çok bilgilidir. Çok yüksektir. Gerçekten bir kaynaktır kendisi. Hatta hadi bir sayfa açıyorum. Bu sayfa hepimize gelsin. İlk açtığım sayfada bakalım bunun bize hediyeleri nelerdir diyorum. Irak'ta bir vilayet olan Musul şehrinde iki gözü kör Osman isminde bir hafız. Her sabah seher vakti minareye çıkar, sela okurdu. Bir gece rüyasında nehir kenarında çamaşır yıkayan nur yüzlü mübarek bir kadın gördüğünde, bu yıkadığınız çamaşır kimindir diye sordu. Bunlar her sabah benim oğullarıma selatü selam okuyan zatındır. Sizin oğlunuz kimdir? Benim oğullarım Kerbela'da şehit düşen, şehit olan Hasan ve Hüseyin'dir der. Deyince karşındakinin sallallahu aleyhi ve sellemin Efendimizin kızı Hazreti Fatma olduğunu anlayıp ellerine sarıldı. Şefaat ey Resulullah'ın kızı diye ondan yardım diledi. Hazreti Fatma onun gözlerini mübarek parmaklarıyla sıvazlayıp haydi kurtuldun müjdesini verdi. Bu heyecanla uykudan uyanan Hafız Osman'ın iki gözü de görüyordu. Hemen abdest alıp iki rekat namaz kıldı. Doğru minareye çıkarak Musul halkına şöyle seslendi. Ey ahali! Bana gelin görün. Resulüne ve onun aline okuduğum selavattan dolayı Allah bana gözlerimi ihsan etti. İnşallah ahirette de onların şefaatini nasip eder dedi ve selasını okumaya devam etti. Şükürler olsun. Biz nasıl bu kadar şanslı olduk canlar? Şaban ayındayız. Rabbim inşallah Ramazan-ı Şerif'e de bizlere eriştirsin. İlham olsun. Selavatımız bol olsun. Kurtuluşumuz ve başarımız ancak Allah iledir canlar. Ötesindeki her şey yalandır. Şükürler olsun öyleyse. Aşk ile canlar. Şifası bol aksın.